Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Yozgat Akdağ Madeni kayıtlı ve kaynaklığında Nida Tüfekçi'nin yaptığı, derleyenin de Nida Tüfekçi olduğu bir kol havası, Yıldız Akşamdan Doğarsın, e, oyuna yönelik bir türkü. E, daha çok böyle Ankara türkülerinin havası var. E, Ankara e, yöresi geleneksel oyun e, havalarının e, yavaşlığında bir e, oyun havası e, yine R perdesi kararlı olarak e, icra edilen bir eser bu uzun sap bağlamalarda e, ve o şekilde biz icra edeceğiz. Hemen referans sesimizi alalım. İki dörtlük bir eser. E, bunun e, performans videosunda ve e, daha önce uzun sap bağlamayla yapmış olduğum derste e, en sonda bir e, müstakil oyun bölümü var. Orayı icra etmemiştim. Burada orayı da okuyacağız. Arzu eden arkadaşlar e, buradan çalışabilirler. Evet, şu şekilde. Re, mi, do, re, do, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, sol, si, do, re, mi, do, re, re, mi, do, re, mi, do, es. Şimdi burada e, buraya kadar olan bitti e, ve bölüm bölüm artık burada neredeyse ikişer ölçü ikişer ölçü tekrarlar var. E, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, re, do, dönüş, es. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, re, do. Devam ediyoruz. Sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Ve şimdi artık orada re perdesi üzerindeki Hicaz'dan vazgeçip mi'yi e, bakın e, natürel alacak. E, oraya e, şeyi koymamış. Mi için natürel işareti koymamış. Neden? Çünkü donanımda e, mi bemol olmadığı için e, sürekli içeride kullandı. Sıkça vurguladığım bir e, konu. Eser baştan sona re perdesi üzerinde Hicaz seyrediyor. Çok az bir bölümünde e, uşak geçki var. E, fakat e, ısrarla e, fa diyezi başa koydu diye bemolleri içeriye dağıtmışlar. E, karşı olduğum bir e, nota yazım sistemi. Ve burada mi'mizde fa'mızda natürel almış. Fakat e, ben orada hani direkt natürelden ziyade sanki mi'mizi iki komalık bemol alsak daha uygun olacakmış gibi de duruyor. Onu da belirteyim. Fakat burada notada natürel almış. Biz de natürel alalım. Re, mi, fa, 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 es. Fa, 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 mi, fa, es. Bakın bu aralarda altı dörtlük e, geçişler var. Söze yönelik olarak bunu e, yapmış. E, aslında yapılmayabilirdi. E, yani ritimler çok söze yönelik böyle e, yapılmasa daha isabet olur.
Devam edelim altı dörtlük bölümden Es. Fa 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 mi. Bakın burada iki komalık bemole geçti. Bir daha alalım. Es. Fa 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 mi mi re mi re mi fa mi fa mi re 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 re. Yani kademeli olarak bir natürelden bir iki komalık bemole, oradan da beş komalık bemole geçti. <clears throat> iki dörtlük bölümden devam edelim. Re mi do re do ölçü tekrarı. Re mi do re do ve devam ediyoruz. Sol la si do re mi do re mi do re do sol la si do re mi do re mi do re do. Bu arada bir şey daha belirteceğim arkadaşlar. Sol la si do derken kullanmış olduğumuz si'yi natürel olarak yazmışlar buraya ama e, o si'yi natürel olarak kullanmayacağız. İki komalık bemol olarak kullanacağız. Bunu belirteyim. <clears throat> Kulak alışkanlığı çünkü bunun icrasında hep bu şekilde. E, bu arada aralarda e, kasıtlı olarak e, konuşup kesiyorum. Eser üzerinde telif var. Çok enteresan bir şekilde. Ben itiraz da ettim ama e, notlarını okuduğumuzda dahi YouTube'da hemen telif gösteriyor. Onun için bilerek kasıtlı kesiyorum. Ve devam edelim. Neredeyiz? iki, dört, beşinci e, ölçünün ikinci satırından itibaren re, mi, fa, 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 es. Fa, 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 sol, fa, mi, fa, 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 mi, fa, es. Fa, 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 mi, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, re, es. Re, mi, do, re, do, re, mi, do, re, do. Bakın bu ölçünün sonundaki işaret, ölçü tekrar işareti. Daha önce e, nota eğitim videolarında da, daha e, önceki yapmış olduğum nota solfej videolarında defalarca işledik bu konuyu. Evet, bu sayfanın sondan ikinci satırından itibaren devam edelim. Sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Ve devamında artık bir tiz bölümü var. Fa, sol, la, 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 es. La, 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 si, la, sol, sol, fa, sol, es. Sol, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. Ve devam ediyoruz. Es, si, do, re, mi, re, mi, re, mi, re. Ve burada sayfamız bitiyor. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Bu e, daha önce yapmış olduğum derste e, çarpma kapatma olarak yapalım dediğim nokta burası. Re, fa, mi, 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 fa, re, do, re, es. Evet. Burayı tabii ritimlerini tutarak böyle okumakta fayda var arkadaşlar. Ve bu sayfanın ikinci satırına geçelim. Do, re, si, do, re, si. Bakın buralarda şu, şu değil bakın. Do, re, si. Bu natürel değil. Si bemol iki komayı kullanalım.
Do, re, si, do, re, si, do, re, si, do, re, si ve dönüş yapıyoruz buraya. Do, re, si, do, re, si, do, re, si, do, re, si ve do, si, do, sol, fa, mi, re, do, re, es, es. Ve üçüncü e, satırda yine aynı bölüm. Do, re, si, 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 do, si, do, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa yaparak senyo ile e, ikinci sözün girişine geçiyor. Fakat orayı da bitirdikten sonra artık insanlar hani çıkmışa oynuyorlarsa e, biraz daha oyunu devam ettirmek, ettirmek maksadıyla e, oyun bölümü olarak yazılmış yerin şu an e, solfejine başlayalım. Re, mi, do, re, do, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Geçiyoruz. Es. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, es. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Tekrar. Sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, es. Re, mi, fa, fa, mi, sol, sol, mi, fa, fa, mi, re, do, re, mi, fa, fa, mi, sol, sol, mi, fa, fa, mi, es, sol, es, sol, es, sol, fa, mi, re, do, es, sol, es, sol, es, sol, fa, mi, re, do, es, sol, fa, mi, re, mi, do, re, do, es, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, es, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do. Ve artık son iki ölçü es. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, es. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do. Yani burada bitiyor mu? Sol, la, si, do, re, mi, do diye artık devam edilebilir veya bir üçüncü kıtama okunur. E, fakat böyle e, mümkün olduğu kadar oyun uzasın diye oyun bölümü eklenmiş. Güzel bir oyun havası türküsü. E, fevkalade bir türkü, çok sevdiğimiz bir türkü. E, arzu ederseniz bu notalarla çalabilirsiniz arkadaşlar. Çok ekstra bir şey yapılmıyor çünkü. Fakat o işte çarpma kapatma olarak tarif ettiğim yerler var. E, sözlerin uygulamasıyla alakalı da e, bunu açıkta yayınladım çünkü uzun sap dersini video bilgilerinden e, rahatlıkla uzun sap e, dersini görebilirsiniz. E, bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.